Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle şarjım hemen bitebilir. Minecraft'ın nasıl yüklendiğini göstereceğim. Ben Minecraft var. Onu bir kere daha göstermiştim. Bunu Google Play'den yapabilirsiniz arkadaşlar. Google Play'den yapılımını söyleyeyim size. Hemen Minecraft P yazın. P yazın arkadaşlar. Minecraft P yazıp şurada bir tane uygulama olacak arkadaşlar. Bunu indirip oynayabilirsiniz arkadaşlar. Bu videoyu sakın abone olmayı unutmayın. Size özel yaptım. Hoşçakalın arkadaşlar. Arkadaşlar, ben böyle kanallar yükleyeceğim. Yani size bazılarından nasıl gösterildiğini, o nasıl bedava yüklendiğini göstereceğim. Yani bunlardan, yani bunun gibi şeyler yapabilirim arkadaşlar. Hoşçakalın.